Samsun Salı Pazar'da tarım işçilerine silahlı saldırı. İşte mermi izleri görüyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş. Bak polisler budur. Gelmişler. Tarım işçileri, tarım işçileri sıkmış silahları. Evet, Karadeniz'den namusu olanlar buraya bir daha kimse gelmeyecek. İşçileri görüyorsunuz. Kimse yatamıyorlar şu anda çadırlarda. Evet.
Amca beş tane vurma.
He?
Duvar dolu.
Duvar dolu mu? Hani duvar?
Beni bir, iki, üç, dört.
Bak duvar resim.
Duvarı doldurmuşlar.
Ya resmen daramışlar işte tarım işçileri. Heh. Evet. Bunlar da bizim polisler gelmiş. Ama maalesef yardımcı olmuyorlar. Olayı örtbas etmek istiyorlar. Evet, çadırları görüyorsun arkadaşlar. Namusu olanlar bir daha buraya kimse çalışmaya gelmeyecekler yani. Resmen tarım işçileri hepsi taradılar. Şu anda ev sahibi tarım işçiler kimse evde değildi. Evde olsaydılar da en azından bilmiyorum kim bilir ki kaç kişi şu anda ölmüş ve yaralı olabilirdi yani.
Valla cime pırı, cime pırı Emine bana kesin heyecanla.
Evet. Evet. Şu anda taşınmaya başlamışlar. Evini toparlıyorlar. He? He? Ah, bak kurşun izleri. He.
Vallahi bak orada ha.
Hı.
Odur.